Evet, Halil Hoca bu ülkenin yetiştirdiği önemli değerlerden biri. Daha yaşı da genç. Umarım daha da iyi bir kariyere sahip olacak. Ee, çok üzüldüğümüz bir olay. Ee, Türk futbolu adına da maalesef çok tasvip edebileceğimiz bir olay değil. Ben e, en başta Halil Umut Meler hocamıza çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ee, en kısa sürede onu gerek bizim ülkemizde gerek Avrupa'da da a, tekrar maç yönetirken görmek istiyoruz. Ailesine de çok geçmiş olsun dileklerimi söylüyorum. Umarım bu gibi olaylar, tatsız olaylar bu son olur. Bundan sonra da çok karşı karşıya gelmeyiz. Yani bu tarz her türlü saldırı arkadaşlar her zaman e, kurumsal yapılara zarar verir. Sadece hakemler olarak da bakmamak lazım. E, bizler bazen teknik adamlar, bazen yöneticiler, bazen başkanlar, bazen oyuncular, bazen çoğunlukla taraftarlar. E, tabii maçların da gerginliğinde bazen kontrol dışı hareketlerde bulunabiliyoruz. Ama e, ben şahsen hiçbir zaman fair play ruhuyla bağdaşmayan hiçbir başarının vicdanlarda yer bulamayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, amacımız hiçbir zaman her ne olursa olsun kazanmak, e, sadece kazanmak olmaması lazım. Bu işin içinde kaybetmenin de olduğunu bilmemiz lazım. Bunun da ayıp olmadığını bilmemiz lazım. Buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Burada da tabii en büyük sorumluluk en başta belki bizlere, teknik adamlara, oyunculara, yöneticilere, medyaya ve aynı zamanda tabii taraftarlara da ciddi sorumluluk düşüyor. Umarım bu olay son olur. Hepimize bir ders olur. Şu etki olmuştur, bir tane şu etki olmuştur diyemeyiz. Bunu da az önce saydım. Medyasından tutun, kulüp yöneticilerinden, teknik adamların bizlerin sahadaki kenarından tutun da taraftar davranışlarına kadar hepsinin bir kümülatif sonucu olduğunu düşünüyorum. Bir de şiddeti sadece futbol olarak görmeyin arkadaşlar. Ülkemizde maalesef arzu edilmeyen şiddet okullarımızda da yaşanıyor, hastanelerimizde de yaşanıyor.
Eşi öğretmen olan birisi olarak konuşuyorum. Yeri geliyor bir müdür yardımcısı, bir müdür ki kamu görevlisi olmasına rağmen kendi odasında darp edilebiliyor. Veyahut da doktorlarımızın, kamu görevi yapan insanlarımızın başlarına da ne kadar e, sıkıntılar yaşadıklarını biliyoruz. Biz toplum olarak sadece futbol sahasında yaşanılan bir olayda gösterdiğimiz tepkiyi ama hiçbir zaman oralarda göstermiyoruz. Ciddi baktığımızda. Dolayısıyla şiddetin her türlüsü çok kötü bir şey. Umarım da sadece futbol sahalarında değil, ülkemizde her anlamda şiddetin minimize olduğu, hatta hiç olmadığı bir iklim ortamında hayatımızı sürdürebiliriz.